Şimdi tabii biz neredeyiz, konu nereden buralara geldi merak ediyorsunuz. Anlatacağım. Baristatus Kahve Sohbetleri üç iki bir.
Love you, Baristatus!
Evet, bu hafta işler sebebiyle epey yoğunduk. Biraz onlardan bahsedeceğim size. Etkinlik sırasında da e, misafirlerimize kahve demleme fırsatımız oldu. Onu da yine görüntülerde paylaşacağız. E, bu Lighthouse Worldwide Solutions firmasının global bir etkinliği. E, yaklaşık otuz altı ülkeden yüz küsür misafiri ağırlıyoruz bu hafta. Epeyce yoğun geçiyor. İki gün önce başladık. Güzel bir açılışla başladı etkinlik.
Aynı zamanda burası bir spor etkinlik merkezi. Inventis'teyiz. Inventis'te tırmanış, pinpon ve tenis turnuvaları düzenliyoruz. Katılımcılar arasında kıyasıya bir rekabet var. E, alanında en iyi olanlar da bugün içerisinde ödüllerini alacaklar.
One, two, three.
Yine akşamında da bir campfire etkinliğimiz vardı. Ateş etrafında toplanıp sohbet ettik katılımcılarla. İnsanların biz biraz daha tutuk olmasını bekliyorduk ama gerçekten hevesli, istekli, canlı bir e, etkinlik oldu. Hep birlikte ateş başında oturup sohbet ettik. E, konuşmalar yaptık, şarkılar söyledik. Gayet güzel geçti.
Etkinliğin devamında kahve ikramımızı e, şirketin tepe yöneticisiyle beraber yaptık. Paul Newman'la birlikte yaptık. İkimiz beraber ekipmanların başına geçtik. Geçen haftanın sonuna doğru küçük bir eğitim yapmıştık. O zaten daha önce kahve setuplarını almıştı. Hafta sonunda da Krea'da geçirmiştik. Oradan da talimli. İkimiz birlikte oturduk. Küçük bir reçete verdim. Beraber demledik. Demlediğini en çok kendi beğendi. Gerçekten de güzel olmuştu ama ellerine sağlık. İnsanların da çok hoşuna giden bir şey oldu. Çünkü hem demleme, makine demlemesi kahveyi görmüş oldular. Hem bizim el demlemesi kahvemizi görmüş oldular. O ikisini de farklı tatmak güzel oldu. Tabii otelin kendi kahvesiyle de kıyaslamışlardır diye umut ediyorum. Farklı bir deneyim yaşamış olduk. Hepimiz için gerçekten eğlenceli geçti. How is it going, Paul?
Very good. I'm on my last pour.
Good.
All that practice is paying off now, huh?
Yep.
You, you were playing the long game. You knew this day was coming. Train this guy to do some work for me.
<laughs>
Give me a job at Crea just in case this stuff doesn't work out, brother. <laughs>
Coffee shop, you mean? Yeah, there is a coffee shop. Yeah, there is a coffee shop called Crea in Caddebostan, in Kadıköy area. It's uh, not far. It's in, yeah, yeah, yeah. It's in Asian side still, but yeah. Crea.
Do you like some coffee? You're done? Okay, good, good.
K R K R E A.
Coffee, coffee? No, no? Okay.
E A Sports. It's in the game.
This one.
Oh, four point nine.
<laughs> Yeah, four point nine.
<laughs> What happened to your five?
<laughs> Yeah, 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 yeah. <laughs> Hazır galiba. Tamam, hadi bunu da dökelim.
You good? Coffee out?
Evet, bu haftayı da boş geçmek istemedik. Neler yapıyoruz, ne ediyoruz, son birkaç haftadır nelerle meşgulüz sizinle de paylaşalım istedik. Ee, özellikle görüntüleri, neler olduğunu, ne tür gelişmeler olduğunu buradan sizlerle paylaşalım istedik. Ee, önümüzdeki haftalarda yine Baristatus Kahve Sohbetlerinde birbirinden farklı misafirlerle yeni yerimizde karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.